Denizli artık büyükşehir. Büyükşehir yasasıyla birlikte Denizli'de bazı değişiklikler oldu. Bu değişikliklerden biri de mahallelerin bağlandığı ilçeler. Denizli'deki mahalleler Merkezefendi ve Pamukkale olmak üzere iki ilçeye bağlandı. Kentin Nabzı ekibi ise vatandaşa mikrofon uzattı. Hangi mahallenin hangi ilçeye bağlı olduğunu sordu.
Denizli malum büyükşehir oldu.
Evet.
Büyükşehir olduktan sonra da iki ilçeye bölündü. Biri Merkezefendi, biri de Pamukkale.
Evet.
Bilginiz var mı?
Var.
Peki İncilipınar hangi ilçeye bağlı?
E, Pamukkale.
Pamukkale'ye bağlı olacak.
Pamukkale. Evet.
Ne zaman öğrendik?
E, öğrendim yani ben gazeteme
Te- medyadan mı öğrendik yoksa sohbet içeriği arasında mı öğrendik?
E, tamam, sohbet içerisi arasında oldu. Kaymakamlığı bile gelmiş daha.
Hı hı.
E, tabii büyükşehir olaraktan çok güzel bir şey oldu. Değerlendirdi Denizli içimizden. E, şu anda bilemeyeceğim. Hayırlı uğurlu olsun demek isterim.
Peki efendim, Denizli büyükşehir olduktan sonra iki ilçeye ayrıldı. Biri Pamukkale ilçesi, biri de Merkezefendi ilçesi. Şu an hangi mahallede oturuyoruz?
Ben Denizli merkezde oturuyorum.
E, mahalle olarak ne mahallesi geçiyor?
Sümer Mahallesi.
Sümer Mahallesi olarak geçiyor. Peki ikiye bölünen bu Pamukkale ve Merkezefendi'den hangisine bağlı olacağız?
E, Denizli merkeze bağlantı olmasını dilerim.
Peki efendim, büyükşehir olduktan sonra hangi ilçeye bağlı olacağız biliyor muyuz? Merkezefendi ve Pamukkale.
Mer, mer, Merkez Efendi, Merkez Efendi.
Merkez Efendi'yi ne zaman öğrendiniz ve nasıl öğrendiniz?
Vallahi yani haberlerden artık yani hani medyadan öğrendik haliyle yani.
Medyadan öğrendik. Çok uzun bir zaman mı oldu? İlk açıklandığı zaman mı öğrendik yoksa ne kadar?
İlk ilk açıklandığı zaman
O zaman birazcık e, ilgiliyiz değil mi bu konuda?
gibi <laughs> gibi diyelim.
Vatandaş büyükşehirden umutlu. Bu durumun iyi olacağını ve hizmetlerin artacağını düşünüyor. Ancak iş yerleşim planına geldiğinde vatandaş hangi mahallenin nereye bağlı olduğu konusunda tereddütler yaşıyor. Kimi vatandaş konuyla alakalı bilgisinin olduğunu söylerken, kimi vatandaşsa merkezin iki ilçeye ayrıldığından bir haber.
Pamukkale ilçesi ve Merkezefendi ilçesi. Bunlardan Fatih Mahallesi hangisine bağlı?
Pamukkale'ye bağlı.
Pamukkale'ye bağlı. Ne zaman öğrendiniz ve e, ne şekilde öğrendiniz?
O çıktığı gün öğrendim. Ben sürekli televizyonları izlerim.
Ben çok memnunum. Her yer e, yani ben on üç yıldırdan beri burada oturuyorum ama bu kadar düzenli değildi. Şimdi daha güzel.
Peki daha önce neredeydiniz? on üç yıl önce?
Çivril'de. Hı hı.
Çivril'deydiniz. Denizlilisiniz, Çivrillisiniz.
Evet.
Peki efendim, önce Çivril'e bir selam gönderelim.
Hmm, Çivril'deki herkese çok selam. <laughs>
Sonra da diyelim ki e, büyükşehir olduktan sonra hangi merkeze bağlı olacağız? Merkezefendi ilçesine mi yoksa Pamukkale ilçesine mi? Akan Mahallesi olarak.
Denizli olmak isteriz.
Bilginiz var mı bu konuda? Biliyorsunuz büyükşehir olduktan sonra e, Denizli artık ikiye bölünecek.
Hayır.
Pamukkale ilçesi ve Merkezefendi ilçesi olarak. Mahallelerde bu ilçelere e, verilecek. Oralarda bağlanacak, bir araya gelecek.
Hı hı.
Akan Mahallesi acaba hangi ma- merkeze bağlı olacak?
Ben Merkezefendi isterim.
Merkezefendi istiyoruz.
Merkez daha güzeldir.
<laughs> Pamukkale de merkezimiz aslında da isim öyle.
Olsun. Evet. Ama burası daha yakın Merkezefendi.
Merkezefendi daha yakın diyorsunuz ama büyük.
O, onu bilmiyorum. Şimdi öyle bir şey söylüyorlar ama bilmiyorum kızım.
Peki araştırma gereği duymadınız mı? Merak etmediniz mi? Acaba biz hangi ilçeye bağlıyız?
Ben yetmiş üç yaşındayım. Merak etsem de gençlere bağlı işler.